Ee, şimdi sıra tansiyonda, yani kan basıncında. Ee, kanın artere yapmış olduğu basıncı biz kan basıncı, yani tansiyon diyoruz. Ee, işlemden önce tabii her zaman yaptığımız gibi ellerimizi yıkıyoruz kurallarına göre. Daha sonra işlemi e, hastamıza anlatıyorum. İşte Ömer Bey diyorum, tansiyonunuzu ölçeceğim diye ondan izin alıyorum ve işlemi ona anlatıyorum. E, malzemeleri de hazır ediyorum. E, tansiyon aleti ve stetoskop gerekiyor. E, şimdi işlemden önce aslında buradaki manşonun havasını almamız gerekiyor her işlem öncesinde. Havası olmaması gerekiyor. E, şimdi tansiyon aletini hastamızın koluna yerleştirelim. Burada yazan, gel. Şimdi buradaki e, manşonun borusu burada yazan arter kısmı yaz- yazıyor zaten burada. Bu artere bakması gerekiyor ve bunu koluna sabitleyeceğim şimdi. Sabitledim. Ve tansiyon e, ölçerken bilmemiz gereken bazı arterler var. Bunlardan en önemlisi aslında parmak, baş parmak hizasındaki e, radyal arter ve e, dirseğin iç kısmındaki brachial arter. E, bu bizim bilmemiz gereken arterlerdir, bölgelerdir. Şimdi öncelikle yapmam gereken şey şu. E, burası da tansiyonun göstergesi şöyle. E, şimdi <clears throat> öncelikle burada e, radyal arterden nabızı hissediyorum. Şu an buldum ve ben e, burada nabızı hissetmeyene kadar ben puarı e, sıkıyorum, yani pompalıyorum. Ve nabızı hissetmeye başladıktan sonra da kesin emin olalım diye otuz milimetre civa kadar yine hava basıyorum. Şimdi basıyorum havayı, hissetmedi, yani hissetmeyene kadar. Şu an nabız hissedilmiyor. E, tedbir amaçlı bir kez daha otuz milimetre civa hava yine basıyorum. E, daha sonrasında ise teleskopun ucunu e, artere yerleştiriyorum. Daha sonra da puarın buradaki e, şeyini, e, göstergesini indiriyorum, havayı gevşetiyorum. İlk duyduğum ses e, sistolik basınçtır. İkinci duyduğum ses de diastolik basınçtır. Bunları da hastanın dosyasına kaydediyorum. Normal değerler tansiyon için yüz yirmiye seksendir. Tabi bu yaş ve yaştan dolayı değişebilir. E, ama normalde yüz yirmiye seksen normal değerdir.